De sizsiniz.
Başkanız yani
Başkanım biz de işçi arkadaşlarımızın temsilcisiyiz. Aynı zamanda da biz Genel İş Sendikası'nın buradaki temsilcileriz. Yani kesinlikle muhatap bizleriz yani. Başka kimse gelip bu sorunu çözecek değil. Siyasi parti genel başkanları gelecek değil. Sizlere çözeceğiz. Siz diyeceksiniz ki size şunu veririz, bunu, bunu, bunu.
sizlerin iyi niyetini ben biliyorum.
Kesinlikle Sayın Başkanım. Bizim hep iyi niyetliyiz.
Sizden de hatta beni 20 seneden beri tanırsınız yani.
Kesinlikle Sayın Başkanım.
Burada daha ben Bükü zamanından beri diğer arkadaşlar vardı.
Şüphemiz yok.
Bükü'yü de ikaz ettim de o zaman aralarında Devsol vardı dedik. Evet. Sizin binanızı yaktılar, yıktılar. Birçok arkadaşlar mağdur oldu ama biz yine onlarla bu Kartal polisi onlarla beraber. Ben 25 sene İstanbul'da emniyet müdürü olarak kaldımsa diyaloglar iyi olduydu. Çünkü bir de bir şey daha söyleyeyim.
Kesinlikle Sayın Başkanım.
Ben de 6 sene 23 gün, yani 6 sene 6 ay 23 gün işçilik yaptım ve Oley Sendikası'nda çalıştım polisliğimden evvel. Tarihlere gelmiyor. Ama abi burada hiçbir arkadaş tahrik edecek nitelikte kötü bir arkadaş yok.
Kesinlikle.
Yasal hakkınızı kullanın. Ben buraya niye geldim? Şu anda başkan vekiliyim. Başkan burada yok. Ama şunu iyi bilin. Size karşı hiçbir kötü niyeti yok. Elindeki imkanı o arsayı satmak için zarar etmek bile, onu bile göze aldı. Ama bazı güçler bunu durdurttu. Buna mani oldu bu arkadaşlar. Onlar da bir gün pişman olacak. Siz sizin paranızı bir an evvel vermek için o arsayı söyledi. Ve mecliste de şeyde de söyledi. Ben işçilerin parasını vermek için bunu yapıyorum dedi. Onun için sıkıştı şu anda yani. Benim size ileteceğim bu. Yasal hakkınızı kullanıyorsunuz. Yardımcı olsun Allah size. Ama biz yine bunu başkanla falan konuşuruz. Geldiği zaman temsilci arkadaşlar çıkarlar, izah ederler kendisine. O da size imkanlarını sunar. Bunu böyle yaparız. Siz kendiniz bilirsiniz. Ama benim sizden ricam, soğuk günde burada durmayalım. Eylem belli oldu zaten durumunuz. Onun için sizin takdirinize bırakıyorum.
Biz de senin takdirine baba olarak, Ergun baba olarak diyorum sana.
Tamam. Benden istiyorsanız gelene kadar
Yine söylüyorum, bu kadar arkadaşınız hiçbir zaman kırmaz. Sen de bize diyeceksin ki Kıbrıs'tan dönüp misal olarak diyorum ki uçakla dönüp geldiği zaman oğlum şunları şunları çekeceğim.
sağ olasın.
Ben bu masanın başına çözeceğim. Deyip bize Allah'a ısmarladı basıp gidiyor.
Sayın Başkanım o zaman şöyle yapalım.
Buyur, hedef burada.
Sayın Başkanım geldiği zaman biz hep beraber siz de bulunun aynı toplantıda.
Ben yalnız iletiyorum.
Evet. Evet.
Ona yani böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın diye benim bir şeyim yok.
Evet. Tabii ki öyle bir şey olmaz tabii.
Onun fikrini görür o da.
He.
Herhalde duymuştur da bu konuyu.
He.
Bana hiçbir talimatı yok.
Kesin.
Hiç sabahleyin görüşmedim, şerefsizlik. Ben buraya sırf sizler için geldim.
Doğrudur Sayın Başkanım. Biz sizin samimiyetinize kesinlikle inanıyoruz.
Tamam mı?
He.
Sizler için geldim ben buraya.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Bugün vekaleten bakıyorum. Benim sizi dinledim burada. Benim de size tavsiyelerim bu. Siz kendiniz bilirsiniz. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Benim bütçemiz iyi olduğu zaman ilk önce bu burada çalışırken
Evet, evet Sayın Başkanım.
siz para alsak da mesela burada evine
Hakikaten zor durumda insanlarımız Sayın Başkan.
Biliyorum. Ya bu kadar merhametli bir adam. Bunu bilin.
Kesinlikle.
Yani bu ben onun yanındaysam bugün hem merhametine hem devletten geldi.
Biz ona da inanıyoruz. Sayın Başkan'ın samimiyetine de inanıyoruz.
Hem hep yaptığını biliyorum.
Evet, evet.
Bunun için ben buradayım. Size başarılar.
Kesinlikle.
Ben kendim oğlumu, nişanlımı, onları yetiştirdim.
Ya baba biliyoruz, herkesi biliyoruz ya.
Yarın özellikle o kağıdı getirem sana göstereceğim. Vallahi ben zor durumdayım.
Biliyoruz, herkes biliyoruz.
Ben açık söyleyeyim.
Herkes zor durumda. Başkanım teşekkür ederiz.
Sağ ol başkanım, teşekkür ederim.
İnşallah.